Dökme suyunu peynirin.
Tamam.
Olacak patron, olacak. Acemi. Kaçta geldi sabah?
Babam uyutur mu enişte? 5'te kaldırdım.
Aferin. İş bu aslanım. İstikbal sana. Gözünü aç. Hadi bakalım avantalarımı da hazırla.
Avanta mı enişte?
Avanta aslanım. Haftada bir iki. Ne emrederse Cafer Bey.
Hadi bakayım biraz kaşar, biraz sucuk, zeytin. Bucuk.
Rahat dur çocuğun yanında hop. Bozum olursun ha.
Bundan babamın haberi var mı enişte?
Babam buna ne karışır aslanım?
Kızmasın, hesap istiyor da.
İşine bak işine. Baban kapıcılık yapmadı mı? Ne çabuk unuttunuz. Bilmez mi müşteri getiren kapıcının avanta aldığını?
Acemi eniştesi acemi. O da öğrenecek. İnce kes şunu aslanım.
Hop hop karışma sen. Ha öyle aslanım, göbekten bas.
Asım da iki kapıcı buldu.
Aferin. Kaç daire?
Biri 16 enişte.
Vay. Süper oldun bastı bacak süper. Götürdüm parayı. Uç.
Bana bak, rahat dur çocuğun yanında. Hayatını söndürme.
Hadi bakayım elimde kalırsın.
Halil Pazarlama kapınızda.
Oh, baban teftişe geliyor Asım. Hadi bakalım bundan sonra böyle. Günde 3 posta.
Tut elimi iblis.
Ver baba.
Öt çekme öyle.
Hoş geldin Halil Efendi.
Hoş bulduk.
Öğreniyor babacığım, öğreniyor. Verdi canım bugün eniştesine ilk sınavını.
Öğrenecek tabii. Ne var bunda? İnsan azmetti mi?
Dağları devirir evelallah. Ah babacığım, bize de açsan şöyle bir dükkan da kurtulsak şu kapıcılıktan.
Beğenemedi mi iblis kapıcılığı? Evin bedava, suyun elektriğin bedava.
Ha, yiyeceğin avanta.
Sen konuşma.
Öyle ya. Emekli ol, ondan sonra düşünürüz bir şeyler. Rahat mı tepti?
Allah razı olsun babacığım. Öyle söyledim zaten, laf olsun. Hayırlı işler.
Sana da.
Enişte güle güle. Selam söyle ablama.
Sağ ol. Bir şey söyledik, borçlu çıktık adama.
Yusuf, göz açtırmayacaksın buna. Bir kaytardığını duyarsam kırarım boynuzunu.
Merak etme Halil Efendi, olur mu öyle şey?
Ha, her akşam bakacağım hesabınıza.
Hey, maşallah erkencisiniz.
Böyle daha iyi oluyor kahvaltıdan önce. Bisikletin yok mu?
Tamircide pedalı düştü.
Ne yapıyor Ulrike Hanım? Seçileceğini sanıyor mu bu pazar?
Herhalde niyetli.
Batırır apartmanı o kadın. Uçuyor. Almanya mı burası?
Hayal hayal. Ben de şöyle bir ağız yokladım.
Ne diyorlar?
Yok canım, çok zayıf.
Heh. Kim seçer o Alaman bozuntusunu? Kendileri bilir vallahi. Batırır, batırır.
Sıhhatler olsun, iyi günler. Bunu yakamızdan düşmeye niyeti yok vallahi.
Ekmek geldi Sevim.
Buyurun.
Biz de bu akşam Şükrü Bey'in kızının provasına gidiyoruz.
Ok.
Davetliyiz. Sevim dikti ya elbiselerini, borçları var. Siz gelmiyor musunuz?
Biz nasıl gelelim Cemil abi?
Ekmek de çıtır. Şimdi bunun yanında kaşar peyniri, iki şişe de buz gibi bira olacak.
Bira mı dedin? Canım mı çekti?
Hiç aklımdan çıkmıyor ki. Her an içebilirim. Kanım temizlendi. Şimdi koy önüme bir kasa bira, anında.
Anam.
Evde ne bez kaldı ne çarşaf.
Kullanmadıklarımı getiririm anne. Babam ne yapıyor?
Giyiniyor herhalde.
Baba! Hadi çıkalım. Geç kalıyorum lütfen.
Sen de bir şeyler ye kızım.
Yok yok anne, şu prova bitene kadar bir şey yiyemem ben bugün.
Aa, daha neler. Şükrü!
Abla. Heyecanlı mısın?
Ne diyorsun Ali? Ölüyorum heyecandan.
Bir hap vereyim mi?
Ne hapı?
Yatıştırıcı.
Çılgın mısın anne? Sahneye çıkılır mı öyle?
Ne bileyim.
Baba hadi geç kalıyorum.
Şükrü çay koydum.
Oho, daha çay içecek.
Geldim geldim.
Çabuk ama baba.
Çabuk kızım, hemen şöyle ayakta.
Abla.
Efendim.
Böyle herkesi çağırdınız. Beğenmezlerse ne olacak?
Ne yapalım?
Moralini bozma kızın.
Vallahi ben işin o tarafını düşünmek bile istemiyorum.
Ben de sabaha kadar uyuyamadım vallahi.
Ben uyudum mu sanki?
Olmaz ama düşüneceksiniz. Profesyonel hayatta hepsi var. Kazanmak da kaybetmek de.
Ukala ukala konuşma sen. Birkaç kere profesyonel olmuş da sanki.
Hadi oğlum. Bırak şu bozguncu neşriyat da git okuluna hadi.
Evet Ali. Zaten moraller sıfır, aşk olsun yani.
Aa üzülürüm bak. Bak başarılar diliyorum. İlk alkış benden.
Ha şöyle.
Üf, sana şöyle taranma diyorum odanın ortasında kızım.
Ne yapayım anne, babam banyoda.
40 saat bitmiyor onun da tıraşı. Sedat!
Geldim hayatım.
Gidecek miyiz Bilge'nin oyununa?
Bilmem ki işimiz de var. Nasıl yetişeceğiz 6'ya?
Ha gidelim baba, ben çok istiyorum.
Gidelim Sedat, ev sahibimizin kızı.
Ben de onun için zorluyorum ya kendimi hayatım. Bana ne başkasının oyunundan sıkar.
Değişiklik olur Sedat'cığım. Yavuz Bey de gelecek mi?
Sanmam, adamın başı dertte. Ha bak söyleyeyim, bir kadın dadanmış telefona.
Taciz mi?
Aynen canım, tak. Halden de arıyor. Mır mır mır. Birkaç kere de ben çıktım telefona. Ses değiştiriyor ama yemezler. Günah boynuna.
Tanıdık mı yoksa?
Tanıdık yavrucuğum maalesef. Senin Şeyda Hanım.
Aa!
Ne dedin ne? Aa, saçmalama Sedat, yapmaz öyle şey.
O yavrucuğum, alacağım teybe sesini, tak dinlersin o zaman. Bir takım iç geçirmeler, hırıltılar, al horozunu geller.
Anlatma bunları Sedat, kızın yanında. Aa, rezalet.
Tam rezalet.